Evet arkadaşlar, herkese merhaba. <clears throat> Evet, SDTR. Bu hisseyi inceleyeceğim. Hemen şöyle başlayalım. Şu şekilde bir destek hattı çizelim. Bunu yeşil yapalım. Hissede biraz geri çekilme yaşandı. Bakalım. Şöyle bir şey de, evet bakın buradan dönmüş. Görüyorsunuz. Buradan dönmüş. <clears throat> Yine zirvesi şu şekilde, oradan bir tepki almış. Şuradan da bakın böyle bir, evet, şuralardan düşen trendi kırdığı yerden zirveyi gördükten sonra tekrar buradan dönüş yapmış hissemiz. Yani bu saatten sonra artık yine şuraya ikincil bir, pardon, bunu bir silelim. Şöyle bir trend çizilebilir diye düşünüyorum. Evet. Şöyle yapalım. Evet, bu da ikinci bir trend denilebilir. Buradan destek almış gibi görünüyor. Evet, ortalamaların altında o yönden biraz sıkıntılı bir durum. Ama hacim girişi yavaş yavaş artıyor hissede. Bugün zaten bir gitti ama geri geldi. Şu anda RSI'yi 50'nin üzerine atması iyi olur. MACD'nin de buradan artık tekrar dönmesi iyi olur. <clears throat> Hissede tekrar bir yükselişin işareti olur bunlar. Şu anda başka burada. Evet, şöyle yapalım. Burada. Evet, şimdi bir de şuradan Fibo çizelim. Evet, şuradan bir Fibo çizelim buna. Evet, şu şekilde. Evet. Şimdi buradan yükselmiş. İşte şurada 61,8'den tepki almış hisse ve zirveyi tekrar görmüş arkadaşlar. Şimdi zirve dönüşü. Bunu silelim biz. Şimdi de buraya çekelim. Şöyle bir, evet.
Evet. Şimdi de 50 seviyesinden döndüğünü görebiliyoruz. 50 seviyesinden tepki almış ve yukarı yönlü hareket başlamış gibi görünüyor. Devam etmesi halinde yine öncelik olarak işte yatay dirençler olacak. Mesela şuradan bakın, burada da yani şuralar belki bir test edilebilir, geri salabilir, sonra belki zirveye doğru gidebilir. Yine biraz daha geriden baktığım zaman bir çanak kulp oluşumu olabilir. <clears throat> Onu hep birlikte göreceğiz. Akabinde yine yani burası benim için her zaman bir direnç. Yine 50'nin yukarıdaki, yani burada 50'den döndüğü yerin yukarıdaki aynası olan bu seviyede yine direnç konumunda. Ben 38,2'yi de her zaman o bölümde de dikkatli oluyorum. Evet, şimdilik çizilecek. Evet, şöyle bir durum var. Şuradan bu düşeni kırması gerekiyor bir de öncelikle. Bundan sonra da işte yatay dirençler var. Bakın şurada yine var bir tane. Şurada. Şu bölgede. Yani biraz yükselişi biraz bu şeylere bağlı. Bunları geçmesine bağlı. Buraları geçip zirve kırıldıktan sonra da yoluna devam edebilir arkadaşlar. Yine bunu <clears throat> kaydedeyim. Şuradan evet, SDTR şu şekilde de kompoziti arkadaşlar bu da. Bunda da yine bakın şurası kırılmış gitmiş zamanında. Şimdi de şöyle bir oluşum mevcut. RSI 50'ye yaklaşmış. Buradan tepki alırsa aynı şuradaki gibi yine yükseliş devam edebilir. Haftalıkta da şöyle bakalım. Yine dediğim gibi 14 günlük ortalamadan bir tepki almış gibi görünüyor. Burası eğer bir dip olursa, yani bir dönüş yeri olursa burada da şu şekilde bir çizim yapılabilir. Buradan da yine hisse yoluna devam eder arkadaşlar. Evet, burada da yine RSI 50'nin üzerinde ama yine de bir sinyal Yani dönüş sinyali gelmesini bekleyeceğiz. Umarım o sinyal gelir ve hisse yoluna devam eder. Evet, bununla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.